Özellikle ikinci yarıyı çok daha iyi oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimiz tabii ki ligin ikincisi, çok iyi bir takım. Fiziksel olarak da iyi bir takım. Cesur da bir futbol oynadılar. Burada Fatih Tekke Hoca'yı da tebrik etmek gerekiyor. Cesur da futbol oynadılar. Oyunun içinde iki takıma da geçiş şansları geldi. Bence çok rahat rakip kaleye gittiğimiz yerler de oldu. Ceza sahasında topla buluşma, şutlarımız, yani bunlara baktığımızda aslında çok ofansif olarak çok iyi oynamış gibi gözükebiliriz ama ofansif olarak çok iyi bir günümüzde değildik. Bence özellikle son paslar, vuruşlar, bitiricilik anlamında çok iyi işler yapmadık bugün. Bunları yapsaydık bence maçı rahat bir şekilde çözebilirdik. Ama rakibimizin de oyun içerisinde hep gole yakın ve eğer skor üretebilseler tabii ki onların da kazanmaya oynayan bir takım olduğunu söyleyebilirim. O yüzden iki tane aslında iyi takımın, ligin birincisi ve ikincisinin oynadığı bir maç. Belki hücumsal anlamda daha kaliteli geçebilirdi. Tabii ki top yine oyunda çok az kaldı. 48 dakika baktığımızda yani Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Orada 60 dakikaları görüyoruz. Burada 48 dakikaları görüyoruz. Burada hakemlerin de bence önemli bir şekilde oyunu durdurduklarını düşünüyorum. Bununla ilgili de çözüm üretmemiz gerekiyor. Konuşmalar, görüşmeler, Kulüpler Birliği'nde de belki MHK de bu şekilde görüşmeler yapıyor ama maalesef maça gelince hakemlerin oyunu durdurmak istemesi, oyunu çok fazla oynatmak istememesi, burada rakiplerin de vakit geçirmeye istediği yerde de rahat bir şekilde geçirebilmesi topun oyunda kalma süresini azaltıyor. Hakemin genel oyun yönetiminde ben herhangi bir iki takımın da belki tabii ki itiraz ettiği yerler oldu. Bu anlamda eleştiremeyiz ama belki topun oyunda kalma süresini uzatabilirdi. Uzatmalar çok kısaydı. Çok az oynandı uzatmalar. Hem ilk yarı hem ikinci yarı baktığımızda. Ben başta söylediğim gibi özellikle maçı çok ofansif bir şekilde üreterek, rakip alana bitirerek bitirdik ama maalesef golü bulamadık. O yüzden tabii ki beraberlik için üzgünüz ama dediğim gibi çok iyi bir takıma karşı oynadık ve ligin ikincisine karşı oynadık. Burada da bu maçı unutup bir sonraki Avrupa maçına hazırlanmamız gerekiyor.